Aren Haber'den hepinize merhabalar. Anayasa Mahkemesi'ndeki kapatma davası nedeniyle Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Yeşil Sol Partisi çatısı altında seçime giren ve istediği sonucu alamayan Halkların Demokratik Partisi H D P'nin sonbaharda olağanüstü kongreye gideceği öğrenildi. H D P'nin eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar aday olmayacaklarını açıklarken yapılacak kongreyle partide büyük değişimin yaşanacağı belirtildi. Bir günden Hüseyin Şimşek'in haberine göre partide değişim eş genel başkanlarla sınırlı olmayacak. Merkez Yürütme Kurulu'nda M Y K'da büyük değişim yaşanacak. H D P'de Pervin Buldan ve Mithat Sancar sonrası eş genel başkanlık için İstanbul Milletvekili Cengiz Çiçek ile Erzurum Milletvekili Meral Danış Beştaş'ın ismi öne çıkıyor. Beştaş hakkında siyasi yasak talep ediliyor. Ancak buna rağmen ismi eş genel başkanlık için yüksek sesle dillendiriliyor. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.